Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Rabbim işlerimizi bereketli eylesin dostlarım. Arkadaşlar sizlere çok çok güzel bir modelim var. Bu yapacağım modelimizle gerek yelekler, gerek etol şallar veya bebek kıyafetlerinde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Sizlere anlatmak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. İpimi, tığımı hazırladım. Ben model anlatacağım için elimdeki artan iplerimi değerlendiriyorum. Her zaman söylediğim gibi ve ipime uygun tığımla da modelimi anlatıyorum. Şu an elimde bakın görülen tığım budur arkadaşlar. Sizler de elinizdeki iplerinize veya elinizin ölçüsüne göre tığlarınızı kullanarak örgülerinizi yapabilirsiniz diyorum dostlarım. Direkt zincir çekerek modelimin üzerine başlayacağım arkadaşlar. Hiç kenar yapmayacağım, yani lastik tarzı bir şey, trabzan yapmayacağım. Yapacağınız işiniz özelliğine göre sizler dilerseniz altına sık iğnedir, trabzandır yapabilirsiniz. Bu arada modelime başlamadan önce kanalıma abone olarak desteklerseniz çok çok sevinirim. Abone olmak kesinlikle ücretsizdir dostlarım. Emeğe saygı adına sizlerden kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Dediğim gibi zincir üzerine başlayacağım. O yüzden çok sıkı çekmeyeceğim arkadaşlar zincirlerimi. Çünkü zincirin üzerine yapması zor olacak eğer sıkı çekersek. Şöyle bir miktar zincir çekerek başlayacağım. Arkadaşlar ben şu kadar zincirimi çektim. Model anlatımı için benim için yeterli. Tığımı şimdi zincirimi bitirdiğimi düşünerek tığımı bir defa doluyorum ve son çektiğim zincirden başlayarak geriye sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir atlıyorum arkadaşlar. 6. zincirin içine girip şu şekilde bir tane trabzan yapıyorum. Burası benim modelimin kenar kısmı olacak arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. zincirin içine girip bir tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Aynı noktaya ikinci trabzanı yapıyorum. 2 zincir, 3. trabzan derken bu noktanın içine arkadaşlar aynı yere toplam 4 tane trabzan yapacağız. Son trabzanımı yapmak için 2 zincirimi çektim ve 4. trabzanımı da yaptım. Trabzan olarak 4 tane olacak ama şu şekilde 3 tane de gözümüz olmuş olacak. Birazcık şöyle yaklaştırayım. Evet.
Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Alttan sayıyorum. 1, kaldığımız yerden sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 geçtim. 6.ya batıyorum. 6. zincirimin içine giriyorum şu şekilde arkadaşlar. Bir yarım trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum aynı yere. İkinci yarım, üçüncü yarım ve 4 tane yarım trabzanımı yapıp tek seferde kapatıyorum. Ah, bu iplerin katları beni öldürüyor arkadaşlar. 1 4 tane yarım yaptım ve sıkıştırdım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum, devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir. Bir trabzan. Yani şuradaki başlangıçtakinin aynısını yapıyorum arkadaşlar buraya. 2 zincir. Üçüncü trabzan. 2 zincir. Son trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya batıyorum. <laughs> Ay, zincir üstüne yapmak da biraz zor oluyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Bir tane yarım trabzan yapıyorum. Yanına ikinci yarım. Yanına üçüncü yarım. Yanına dördüncü yarım. Şu zincir üstünden de kurtaralım. Kurtaralım da rahata çıkalım. Bakın arkadaşlar, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan derken bu şekilde bir şurada zincirimin şeyine kadar yapacağım. Bakalım kaç tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Tekrar devam edeyim. Ben birkaç tane daha yapayım. Fazla vaktinizi almayayım. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde yaptım. Son 5 tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapacağım arkadaşlar. 1, 2 zincir çekip hemen bir tane atlayıp şu şekilde bir trabzan daha yapacağım. Ay, ipimin katları hep kaldı arkadaşlar. Yani şu şekilde bir kutucuk yaptım arkadaşlar. Başta da böyle başlamıştık ya, hani bir kenar buraya yaptım. Bir tane kenarda kutucukla da burayı bitirdim. Modelimi bu şekilde kurmuş oldum arkadaşlar.
Bakın burada da ipim katı kalmış. Önemli değil arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüyorum. Tığımı doluyorum. Buradaki trabzanın tepesine batıp bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Şuradaki boşluğa giriyorum. Buraya yarım yarım 4 tane trabzan yapacağım. Bakın ilkini yaptım. İkinciyi yaptım. 3, 4 tane yarım yapmıştım. Hop kapattım, sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımı doladım, geldim yan tarafa. Aynı şekilde öncelikle yarım yarım 4 tane trabzanımızı yapalım. Yaptım. Hop kapattım, sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir geçiyoruz yan tarafa. Aynı şekilde oraya da son olarak 4 tane yarım trabzanımızı yaptık. Kapattık, sıkıştırdık. Okey. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Bakın bizim burada 4 tane yarım trabzandan oluşan bir grubumuz vardı. 4 zincir çektim, tığımı doladım. Burada 4 tane trabzanımız var ya arkadaşlar. Şöyle bir ayrık yapalım. İki bir tarafa, iki bir tarafa gelecek şekilde biz şu orta kısımdan girip buraya bir tane trabzan yapıyoruz. Bakın yaptık. Şu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Geldim bu gruba. Tekrar buraya, buradakilerin aynısını da buraya yapacağız. Öncelikle 4 yarım. Sonra kapatalım. Ay ne güzel oldu. Sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir. 4 yarım. Kapatalım. <laughs> Hoşuma gitti bu söyleyiş. 3, 4 yarım. Kapatalım. Sıkıştıralım. 1, 2, 3 zincir. Evet, son grubu da yapalım. 2, 3, 4. Kapatalım, sıkıştıralım. Ama çok güzel olmuyor mu sizce de arkadaşlar? Gerçekten bayılıyorum şu örgü işlerine. 2, 3, 4 zincirimizi çektik, tığımızı doladık. Burada neyimiz vardı bizim? 4 tane trabzanımız vardı. İkisini bu tarafa çekiyorum, ikisini bu tarafa. Tığımı ana noktadan şu şekilde geçirip buraya bir tane trabzan yapıyorum. Ve 1, 2, 3, 4 zincirimi çekip şu grubu da yapacağım arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde sonlandıracağız.
Evet, bakın burayı yaptım. 3 zincir çektim. Burayı 4'e tamamlıyoruz arkadaşlar. Geliyorum kenardaki şu trabzanın tepesine bir trabzan yapıyorum. Yanına da hemen bir iki zincir çekip şu şekilde arkadaşlar kenara da bir tane trabzan yaparak şöyle bir kutucuk oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüyorum. İnanın modelim o kadar güzel ki şu an hiçbir şey belli etmiyor sizlere ama bittiği zaman çok çok güzel bir model. Döndüm arkadaşlar. 5 zincirimi çektim. Şuraya boş kutucuğumu yaptım. Burada ne yapıyorum? 1, 2, Allah'ım yarabbim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Şuradaki boşluğa giriyorum. Gene buraya 4 tane yarım trabzan yapıyorum öncelikle. 3, 4 yarımı yaptım. Kapattım arkadaşlar. Sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir. Tığımı doluyorum. Yan tarafa geçiyorum. Buraya da aynı yarım trabzanlarla tomurcuğumuzu yapıyoruz. Kapattık. Bakın altta 3 tane tomurcuğumuz vardı. Üzerine 2 tane tomurcuk yaptık ve 1, 2, 3, 4 zincirimizi çektik arkadaşlar. Tığımızı dolayalım. Şurada bizim bir tane trabzanımız vardı ya. Onun tepe noktasına batıyorum. Bir trabzan yaptım. Araya 1, 2 zincir. Tığımı doladım. Aynı noktaya da bir trabzan yaparak burada bir tane V elde ettik. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde. 4 zincirimi çektim, geçiyorum buraya. Aynı şekilde buraları da yaparak ilerleyeceğim. Sizlere çok uzun anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Burada yaptığımın aynısını buraya yapacağım. Şu tepeye yaptığımı da V yaparak ilerleyeceğim. Son tomurcuklarımı yaptım. 4 zincirimi çektim. Geldim kenara arkadaşlar. Kenardaki kısma batıyorum. 2 zincir çekip buradaki boş kutumu da şöyle buraya bir trabzan daha yaparak sonlandırdım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle döndüm. Eliniz sıkıysa 6 zincirle dönün burayı arkadaşlar. Çünkü kenarlar çok önemli, örgü işlerinde kasmasın. Bakın kenarını yaptıktan sonra şimdi burada ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4 zincirim var, çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar ve orta kısma batıyorum. Hatta burada 4 değil, eğer eliniz sıkıysa, çünkü burada gerginlik yapabilir, 5 zincir çekelim arkadaşlar. Tığımı doluyorum. Şu kısma bir tane gene tomurcuğumu yapıyorum öncelikle. Yarım yarım 4 trabzandan Kapatıyorum, sıkıştırıyorum. Bakın son tomurcuğumu buraya yaptım. Şimdi şu kısma ne yapacağız arkadaşlar? Bu kısma da şu tomurcukların altındaki yaptığım 4 tane trabzandan şöyle 3 tane yuvayı buraya yapıyoruz. Neden? Çünkü modelimiz kaydırmalı bir model arkadaşlar. Bir sonraki sırada modellerimizi buraların üzerine kuracağız. Ve tomurcuklarımızın üzerine de yuvalar gelecek. Şu kısımlar gelecek. Şimdi modelimizi bu kısmını yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim ve şu kısma giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. Yani şu an şu ilk sıradaki gibiyiz arkadaşlar. 2 zincir, aynı noktaya bir trabzan. 2 zincir, 3. trabzan, 2 zincir, son trabzan. Yani şu an yaptığım bu kısım, yani şu zincirimizin üzerine kurduğumuz ilk sıra var ya, şu an tam oradayız arkadaşlar. 4 trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimle geçtim şu kısma. Bu kısmında son tomurcuğunu yapıyorum. 3, 4. Kapattım, sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tığımı doladım, geçtim buraya. Bir trabzan, araya 2 zincir. İkinci trabzan. Üçüncü trabzan. Aralarında ikişer zincirimiz var. Dördüncü ve son trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Hop, geçtim bu kısmın son tomurcuğunu yapmaya. 4 tane yarım trabzanı kapatarak bir tomurcuk yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle de bu gruptan şu şekilde ayrılıyoruz. Geldik kenara. Şuraya da batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip bakın örgümüzü şu şekilde çevirdiğimizde buradaki tomurcuklarımız bitti. Diğer kısmı içinde hazırlığını yaptık. Oranın da tomurcuklarını yapacağız. Döndüm, battım kenara. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle tığımı doluyorum. Bakın burada son tomurcuğumuzda 4 tane trabzanımız vardı. İkisini bu tarafa ayırıyorum. İkisini sağa, ikisini sola ayırdıktan sonra şu ara kısma girip bir tane trabzanımı Buraya yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tığımı doluyorum. Şu kısma girip buraya da artık tomurcuklarımızı yapmaya başlıyoruz dostlar. 3, 4 dolgulu tomurcuğumu yaptım. Sıkıştırdım. 1, 2, 3 zincir. İkinci tomurcuğumu da yapmaya başladım. Yani modelimiz bu şekilde ilerleyip gidecek arkadaşlar. Bu şekilde ben birazcık daha yapıp döneceğim. 1, 2, 3 zincir. Şunu da yapayım. 2, 3 tane, pardon 4 tane yarımı yapıp kapatıp sıkıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 <laughs> geçiyorum. Şuradaki son tomurcuğu şu orta kısmına da batıp buraya da bir tane trabzanla batıyorum. Bakın arkadaşlar, burası modelimizin arka yüzü, şu kısmı ön yüzü. Bu şekilde birkaç sıra daha yapayım, döneceğim. Evet arkadaşlar, birkaç sıra daha yaptım. Bakın 3 tane desen çıkardım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel durdu. Hani böyle bazen şey örgüler isteriz ya, üzerimizde böyle salaş dursun. Hani baygın baygın dursun, işte böyle efil efil estirsin giydiğimiz kıyafetler biz. Tam onlar için güzel bir model arkadaşlar. Yazlık çok çok güzel şeyler yapılabilecek bir model. Koton iplerle kendinize güzel yazlık bluzlar yapabilirsiniz. Yelekler yapabilirsiniz. Veya angora iplerle yelekler yapabilirsiniz. Kışlık, baharlık aylarda giyebileceğiniz arkadaşlar. Çok çok güzel bir model. Her iki tarafı da harika durdu. Bakın. İstediğiniz tarafı ön yüz olarak seçebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Her iki yüzü de kullanışlı örgümüzün arkadaşlar. Şöyle bir de ütüsünü yaptığımızda bakın. Şöyle güzelce açarak salkım salkım tomurcuklarımızın olduğu çok çok güzel bir model. Anlatmaya çalıştığım yapacak arkadaşlara kolay gelsin. Yapıp kullanacaklara hayırlı olsun diyorum her zamanki gibi dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.